Arkadaşlar şöyle güzel bir örgü modelimiz var. Şöyle çok güzel, çok basit. Çok da yapımı kolay. Şimdi bunu başlayalım. Şöyle 35 ilmek başladım ben. Şöyle de bir lastik, az lastik yaptım. Şimdi lastiğimizin burası ön yüzü. Şimdi ters yüzünden şuraya beyaz ipimizi bağladık. İki renkli modelimiz. Tersinden şu şekilde hepsini önden alaraktan sonuna kadar önden örüyoruz arkadaşlar. Burası modelimizin ters yüzü. Ters yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bu şekilde önden alarak gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu örgüyü bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, şal yapımında çok yerde kullanabilirsiniz. Hem yapımı çok kolay, çok da kullanışlı bir model. Arkadaşlar şu kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Burada işlem yapmadık. Bu ne? Kenar ilmeği. Şimdi şu üç ilmeğimizi şu şekilde üçünü bir alıyoruz şu şekilde. Bir milaz aldım. Tekrar bir ilmek daha aldım. 3 ilmek kestim, 3 ilmek tekrar aldım üzerine. Şu bir ilmeği tek olarak örüyorum. Şu şekilde 3 ilmek kesip 3 ilmek tekrar çıkardım şu şekilde. Bir ilmeği boşta tek olarak ördüm. Şu şekilde 3 ilmek örüyoruz. Bir milaz alıyoruz. Tekrar 3 ilmek çıkartıyoruz. Bir ilmeği tek olarak ördüm. Şöyle aldım, milaz aldım. Tekrar 3 ilmek çıkardım. Bir ilmek ördüm. 3 ilmeği bir kapattım, bir milaz aldım. Tekrar şu şekilde tekrar 3 ilmek çıkardım. Bir ilmek ördüm.
Arkadaşlar modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Şu şekilde. Şuradaki 3 ilmeği şu şekilde arkadan alaraktan ördüm. Şimdi ikinci ipimizi alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Yine bu sırada hepsini önden alıyoruz arkadaşlar. Bu sırada işlem yapmak yok. Burası modelimizin ters yüzü. İpi tersten atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi modelimiz yer değiştiriyor. Şu şekilde göstereyim ben. Şimdi şu ilk ilmeği örmeden aldım. Şu iki ilmeği şu şekilde aldım arkadaşlar. Şu iki ilmeği ördüm. Şimdi modelimizi şuraya kuracağız arkadaşlar. Şuradaki tek işlediğimiz modelin şu iki tanesini, üç taneyi bir kapatmıştık. Şuraya bir tek ilmek arkadan örmüştük. Şimdi onun üzerine kuracağız modelimizi şu şekilde. Üçünü bir aldım. Şöyle çıkarmadan milaz aldım. Tekrar bir milaz daha aldım. Şu şekilde üçünü bir 3 ilmek çıkardım. 3 ilmeği kapattım. 3 ilmeği çıkardım. Şimdi şu modelimizin ortasındaki ilmeği boşta alıyoruz. Şu şekilde arkadan örüyoruz. Şu şekilde boşta derken şu şekilde tekrar göstereyim. Şu arkadan şu şekilde örüyoruz. Tek olarak örüyoruz yani. Şimdi şu aradaki bir tek ilmeği model ortalayıp şu şekilde şu 3 modelin 3 tanenin üzerine şu şekilde bir ilmek buradan, bir ilmek buradan, bir de şu oradaki tek ilmeği şu şekilde Üçünü bir alıyoruz. Şöyle milazı alıyoruz. Milden çıkarmadan üçünü kapatıp tekrar 3 ilmek alıyoruz milin üzerine. Şu ortadaki ilmeği tek olarak örüyoruz şu şekilde tek. Gelecekte de model bunun üzerine kuruluyor arkadaşlar. Şuradaki tek ilmeğin üzerine modelimizi kuruyoruz şu şekilde. 3 ilmek alıp şu şekilde milden çıkarmadan 1 2 3 ilmek oldu şimdi milimde. Şimdi şu ilmeği tek olarak örüyorum bu şekilde. Şu şekilde şu gülün ortasındakini tek olaraktan örüyorum arkadaşlar. Şurada iki tane boşta ilmeğimiz kalmıştı bir önceki sırada arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki bir ilmeği boşta bıraktıktan sonra modelimiz yan tarafa kaydığı için önceki gülün, boğdurduğumuz gülün bir ilmeğini bu tarafa alıp şuradaki iki ilmekle birleştirip şuraya bir tane gül yapıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Kenar ilmeğini boşta örüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar beyaz ipimi atıyorum arkadaşlar burada. Bir ilmeği örerek aldım. Renk geçişi olduğu için şu şekilde hepsini önden örerek geçeceğim şimdi. Arkadaşlar modelimiz çıkmaya başladı şu şekilde. Göstereyim. Şimdi demin bir ilerisine kurmuştuk. İki ilmek ilerisine kurmuştuk arkadaşlar. Şimdi bir ilmek boşta alıp şöyle göstereyim ben. Şu gülden bir ilmek bu tarafa alacağız. Şu ortadaki ilmeğin üzerine kuracağız. Şu gülün ortadaki ilmeğin üzerine kuracağız modelimizi. İlk ilmeği örmeden aldım. Ben şu üçünü bir, Alıyorum. Şu şekilde daha milimden çıkarmadan milaz aldım. Şu şekilde 3 ilmek, 3 ilmek kestim, 3 ilmek aldım. Şu bir ilmeği boşta aldım. Arkadaşlar bakın şu ortadakini tekrar göstereyim. Şu ortadakini arkadan şu şekilde tek olarak ördüm. Şu ilmeğin bir tanesini bu tarafa, karşı gülden de bir tane ortadaki tek örülenin üzerine kuruluyor model şimdi. Şu şekilde şu ilmeği arkadan tek olarak ördüm. Şimdi şunu üçünü bir, 1, 2, 3, 3 ilmeği kapattım. 3 ilmek aldım. Şimdi şu ilmeği tek olarak örüyorum şu şekilde. İlmeği tek ördüm. Şu ara ilmeğimizin bir ilmek bundan buna, bir ilmek de bundan buna şu şekilde. Şimdi diğer ipimi alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde modelimiz çıktı. Modelimiz yer değiştiriyor her renkte. Şimdi bu tarafa, pembenin bu tarafına kurmuştuk beyazı. Şimdi pembeyi bu şekilde şuraya kuracağız arkadaşlar. Şu aradaki boşta ilmeğin üzerine kuracağız. Şu 3 ilmek ileriden başlayacağız. Şu aradaki boşta ilmek bir tarafını bu modelden bir tane, bu modelden bir tane alıyor modelimiz. Ortadaki boş ilmeğin üzerine kuruyoruz. Şu üçünü bir yapacağız şu şekilde. Şimdi burada deminki beyaz da şurada 3 tane, 2 ilmek bu tarafa kalmıştı. Şimdi bunda da bu pembede de bu tarafta 2 ilmek boşta kalacak arkadaşlar. Modelimiz bir bu tarafa geçiyor, bir bu tarafa fazlalaşıyor. Yer değiştiriyor, farklı güzel bir şey çıkıyor. Yıldız örgü modeli bu modelimizin ismi.
Şu şekilde görüntüsü gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle farklı bir renkle de yaptık. Bu da çok güzel oldu. Yapılışı güzel. Çok da basit, çok da kolay. Çok da kullanışlı bir model. Şimdi şu ilmek, iki ilmeği boşta arkadan örüp tek tek örüp şu şekilde. Bakın şu modelimizin bir tane bundan, bir tane de şu öbür modelden alaraktan şu şekilde. Şu şekilde 3 ilmeği bir alıyoruz. Şu şekilde milimden çıkarmadan bir milaz aldım. Bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmek oldu. 3 ilmek kestim, 3 ilmek çıkardım. Ortadaki şu modelin ortasındaki ilmeği tek olarak arkadan örüyorum bu şekilde. Şimdi 3 ilmek tekrar alıp sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Modelin üzerindeki ilmeği tek olaraktan arkadan örüyoruz şu şekilde. Tam ortasındaki modelin ortasındaki ilmeği tek olaraktan örüyoruz. Bir ilmek bu tarafa geçiyor bu defa. Şu ortadaki boşta tek tek ördüğümüz ilmeğin üzerine kuruyoruz modeli. Her seferinde aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin ipi tersten geliyor arkadaşlar. Şu şekilde şimdi tekrar anlatayım orasını. Şu şekilde. Bu modeli sade renk de yapabiliriz arkadaşlar. Çok renkli de yapabiliriz. Kalan ipleri de değerlendirebiliriz. Şimdi şurada fazladan iki ilmeğimiz vardı. Modelimiz kaydığı için şu şekilde bunu gül yapıyoruz burayı. Kenar ilmeğimizi tek olarak görüyoruz orada arkadaşlar. Arkadaşlar modelimiz bir bu tarafa kayıyor, bir bu tarafa arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapımı kolay ve güzel. Şimdi modelimizi tersine, ipimizi tersine atıyoruz derken şu şekilde modelin ipi arka yüzünden ön yüzüne şu şekilde. Ön yüzünde modeli kuruyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde sadece düz olaraktan bu şekilde. Renk değişimi ters tarafından geliyor. Yani bu şekilde. Ön yüzünde modeli kuruyoruz. Arkadaşlar modelimizi demin şuraya kurmuştuk. Şimdi de ilk ilmeğin önüne kuracağız şu şekilde.
Bir önceki modelde şöyle ilk ilmekten sonra iki ilmek daha böyle kurmuştuk. Şimdi ilk ilmeği bu boşta alıyoruz şu şekilde. Hemen şu önüne 3 ilmek üzerine modelimizi kuruyoruz. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3. Şu modelimizin ortasındaki ilmeği şu şekilde arkadan tek olaraktan örüyoruz. Şimdi bir ilmek bundan, bir ilmek de şu karşıdaki modelden ortadaki ilmeğin üzerine kuruyoruz. Ortadaki tek ördüğümüz ilmeğin üzerine modelimizi kuruyoruz bu şekilde. Ortadaki ilmeği tek olaraktan şu şekilde arkadan örüyoruz. Şu şekilde ortadaki ilmeğin üzerine şöyle. Arkadaşlar modelimiz şu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Kız çocuklar için çok güzel. Şimdi modelimizi şuraya kuracağız. Bunu nasıl anlayacağız? Zaten bilenler yapar da arkadaşlar, yeni öğrenenler için söylüyorum. Şu modelimizden şu taraftaki modelimizin bu arasından bir tane bundan alıyoruz şu şekilde. Şu orta modelimizin ortadakinin şu şekilde bu ortası. Şu üçünü bir alacağız arkadaşlar. Şu ilmeği boşta öreceğiz. Şu ilmeği boşta öreceğiz. İkinci gülümüzü şuraya kuracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bak şimdi şu şekilde kurmuştum. Şöyle üçü almıştım. Şöyle bir tane kurdum. Şuraya bir boşta aldım. Şu üç ilmeği toplayıp aldım. İkinci sırada da şu şekilde gülümüzün ortasındakini ne bir, iki tanesini boşta örüyoruz şu şekilde. Yan taraftaki ilmekten, şu kenar ilmeğinden bir tane orta ilmeğin üzerine kuruyoruz. Bir ilmek de ikinci gülden alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde anlatayım. Ve şöyle de bir göstereyim tekrar. Son defa şu şekilde. Arkadaşlar modelimiz çok güzel. Bakın şu şekilde. Şu kenar ilmeğiydi şu şekilde. Şu ortadaki ilmeğin bir ilmek bu taraftan alıyoruz. Bu şuradan. Bir de şu kenar ilmeğini şuradan alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Milaz alıyorum. Tekrar bir ilmek daha çıkarıp 3 ilmeği bir çıkartıyorum. Şu gülümüzün ortasındaki ilmeği arkadan boşta alıyoruz. Tek boşta derken tek örüyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi gülden bir tane ilmek bundan, bir ilmek de karşıdaki gülden alıyoruz arkadaşlar. Ortadaki tek ilmeği şu ilmeğin üzerine kuruyoruz modelimizi. Modelimiz sürekli kayıyor. Şu şekilde.
Her sırada bir defa şu şekilde yer değiştiriyorum. Şu ilmeğimizi gülün ortasındaki şu şekilde ilmeği tek olaraktan alıyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Bir ilmek bundan, bir ilmek de karşıdaki şu gülden, ortadaki ilmeği üçünü bir şu şekilde. İkinci sırada da arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bir ilmek bundan, bir ilmek bundan alıyoruz. Şu ortadaki tek ilmeğin üzerine kuracağız modelimizi.